Hocam abdestte vesvese oluyor. Ne yapmalıyız demiş. Evet kıymetli kardeşlerim, abdestte vesvese meselesi derin bir mesele. Neredeyse Müslümanların yarısına yakında bu mesele var. Abdestte bir mi yıkadım, iki mi yıkadım, üç mü yıkadım, nasıl yıkayacağım, dön dolaş yıka. Kıymetli kardeşlerim, çünkü abdest manevi bir zırhtır. Anlıyor musunuz? Şeytan bu yüzden vesveseye gelir. Sen abdeste gittiğin anda hemen abdestle alakalı bir şeytan var. Hemen senin yanına gelir. Oradan suyun altından çıkamazsın. Bir türlü abdesti alamazsın, Allah muhafaza eylesin. Üç mü yıkadım, iki mi yıkadım? Yüz kere yıkasan bile sanki hiç yıkamamış hissi verir sana, vesveseyi verir. Sen orada abdestte kalırsın. O yüzden bir kere yıkamak farz. Bir kere yıkadın mı orayı, ovaladın mı bitmiştir. Daha iki üçün hesabını yapmayacaksın. Anlıyor musun? İkinin üçün hesabını yapmayacaksın. Abdesti bitireceksin. E çünkü abdest manevi bir zırhtır dedim ya. Mesela abdestte ölen bir kişinin cenazesine Cebrail aleyhisselam geliyor. Bak hiç normal vatandaşın cenazesine gelmez. Ne olursan ol. Ama abdestli bir şekilde vefat edersen, ölürsen Cebrail aleyhisselam cenaze namazını kılmaya geliyor. Yani sen Allah katında kıymetli bir iş yaptın, büyük bir iş yaptın. İnşallah abdestli gezmeye dikkat eden bir kardeşimiz zaten imanı bayağı bir yüksek seviyeye ulaşmıştır. Uyanık bir adamdır yani. Evet.